Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim de uzun süredir coinlerinin piyasaya çıkmasını sabırsızlıkla beklediğim ionet hakkındaki dolandırıcılık iddialarını ve haberlerini paylaşacağım. Ionet'in kurucusu ve C E O'su Ahmed Shedid hakkında birçok dolandırıcılık iddiası var arkadaşlar. Bir Twitter kullanıcısı olan Martin Shkreli arkadaşlar, Ahmet'in Mısırlı bir kara para aklayıcısı ve Afrikalı uyuşturucu satıcısı ve kullanıcısı olduğu bilgisini paylaşıyor. Paylaştığı bu haber News Bitcoin web sitesine ait arkadaşlar. Haberin orijinali Arapça. Ben bu siteyi bizlerin anlayabilmesi için Türkçe'ye çevirdim arkadaşlar. İlgili linki açıklamalar bölümüne ekliyorum. İlgilenen arkadaşlar buradan da açıp inceleyebilirler. Web sitesindeki haberde Arabfolio News, Wales Trader platformu ve birden fazla isimle birden fazla web sitesi oluşturarak dolandırıcılık operasyonu için ayrıntılı bir plan hazırlanmaya başlandı deniliyor. Telegram ve YouTube'daki kanallar ve gruplar için. Ahmed Şedid'in kazandığı paraların büyük bölümünün kişisel zevklerine, kabarelere, uyuşturuculara ve fahişelere harcadığı haberi paylaşılmış. Ionet'te paylaşılan haberde G P U sayılarının beş yüz altmış dört bin üç yüz altı olduğunu söylemişler ama Martin Shkreli bunun gerçek sayının üç yüz yirmi olduğunu tespit etmiş. Ionet hakkındaki bilgiler ve iddialar bu şekilde arkadaşlar. Yorumları sizlere bırakıyorum. Bugün de beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar hoşça kalın.